O zaman video başlat bir anda. Oyuna geçip de o silahı alırsa, savaşmak sonun hep ruhunda. Zaferse bize gelir hem de sonunda.
Arkadaşlar hepiniz Oziman Video'ya hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta <clears throat> da değişik bir şey deniyorum. Kendimi game moda aldım ve görünmez moddayım şu anda. Değerli arkadaşlarımız kendi çaplarında takılırlarken bana serverda olduklarını söylediler. Ben oyuna gelemeyeceğimi söyledim. Ancak şu anda çok fena şeyler yapacak. Bakalım. Şöyle bir... Evet, Can burada.
Merhaba, hoş geldin gene. Gelen geri dönmüyor eve. Gel bir de bizi dene, hem de bir neşe. Adını yazdırır hem de girişe. O zaman video başlat bir anda. Oyuna geçip de o silahı alırsa, savaşmak sonun hep ruhunda.
Şimdi Can'a bir hediye bırakalım buraya önce.
Zaferse bize gelir hem de sonunda. Her türlü oyunun efsanesi tabi simülasyonunda ustası kendisi. Taramalı tüfek alıp oyuna bir girer. Menajerlikte bundan bir tanesi. FIFA, CSGO, PUBG, futbol. Nereye gidiyoruz göster bize yol. Burada her zaman içerikler hep bol. Haberdar ol bizden ve abone ol.
Aa, görmedi.
O zaman bu video başlar. Zırhım sanki bir taştan. O zaman bu video başlarsa herkesin aklında başlatmak. Eğlence komedi hep bir anda ama bayağı bir eğlence başlar bak.
Şaşırdın mı Can? Hemen atladı, sazan gibi atladı ya. Can şu an chatten Enes'e yazıyor. Can şu an çokta.
O zaman geldi abonede, asla seni de şaşırtmaz kalitede.
Diğerlerini görmedi hala.
Gir kanala bak bir kere beni izle. O zaman orada işte tam da tepede. Artık 1000 kişilik bir aileyiz. Tam gaz ileri gideriz ve pes etmeyiz.
Neyse, o hayvanlarını beslerken
Onun adı o zaman, onun yok benzeri.
ben birazcık da diğer arkadaşları ziyaret edeyim.
Bizi orada arama, biz her yerdeyiz. O zaman bizi taşısın uzaya. Videomuz başlar ve gelin buraya.
Burası benim ev.
Beğeni tuşuna bas, abone ol bize.
Bu da 1K
Bu kanala gelen herkes giriyor havaya.
şeyim.
Bu kanala gelip de yaşarsın anını. Bu kanalda her dakika ayrı anı.
Şimdi sana
Sadece boş zamanların o zamanı değil, gel gel.
ne verelim?
Her zamanın o zamanı.
Doğru dedin dostum, boş zamana gelmedim.
Her
Şimdilik bini geçtik, milyon için nöbetteyim. Benim adım o zaman yılmamaktır parolam. Hadi ne bekliyorsun? Sana da elmas verelim ya. Senin neyin eksik? Oziman. Oziman. Yeah. Niza.
Merhaba, hoş geldin gene. Gelen geri dönmüyor eve. Gel bir de bizi dene, hem de bir neşe. Adını yazdırır hem de girişe. Oziman video başlat bir anda. Oyuna geçip de o silahı alırsa savaşmak sonun hep ruhunda.
Oy, adam sarmaşıklardan tırmandı.
Zaferse bize gelir hem de sonunda. Her türlü oyunun efsanesi tabi simülasyonunda ustası kendisi taramalı tüfek alıp oyuna bir girer. Menajerlikte bundan bir tanesi. FIFA, CSGO, PUBG, futbol. Nereye gidiyoruz göster bizi yol. Burada her zaman içerikler hep bol. Haberdar ol bizden ve abone ol. O zaman bu video başlar.
Başlar, başlar.
Zırhım sanki bir taştan.
Taştan, taştan.
O zaman bu video başlarsa herkesin aklında başlat var.
Eymen aşağıdan yazıyor, dua etsen bana da gelir mi diye.
Eğlence komedi hep bir anda ama bayağı bir eğlence başlar var.
Gelir tabii kardeşim, niye gelmesin?
Oziman geldi hem de 1000 abonede. Asla seni de şaşırtmaz kalitede. Gir kanala bak bir kere beni izle. Oziman orada işte tam da tepede. Artık 1000 kişilik bir aileyiz. Tam gaz ileri gideriz ve pes etmeyiz. Onun adı Oziman, onun yok benzeri. Bizi orada arama, biz her yerdeyiz. O zaman bizi taşısın uzaya. Videomuz başlar ve gelin buraya. Beğeni tuşuna bas, abone ol bize.
<laughs> Savaş çıktı.
Bu kanala gelen herkes giriyor havaya. Bu kanala gelip de yaşarsın anını. Bu kanalda her dakika ayrı anı. Sadece boş zamanların o zamanı değil, gel gel. Her zamanın o zamanı.
Doğru dedin dostum, boş zamana gelmedim.
Her zamanın o zamanı.
Şimdilik bini geçtik, milyon için nöbetteyim.
Her zamanın.
Benim adım Oziman, yılmamaktır parolam. Hadi ne bekliyorsun? Abone ol hemen şu an.
Kavga etmeyin.
Oziman. Oziman. Yeah. Niza.
Merhaba, hoş geldin gene.
Neyse attı, tamam.
Gelen geri dönmüyor eve. Gel bir de bizi dene hem de bir neşe. Adını yazdırır hem de girişe. Oziman video başlat bir anda. Oyuna geçip de o silahı alırsa savaşmak sonun hep ruhunda. Zaferse bize gelir hem de sonunda. Her türlü oyunun efsanesi tabi simülasyonunda ustası kendisi taramalı tüfek alıp oyuna bir girer. Menajerlikte bundan bir tanesi. FIFA, CSGO, PUBG, futbol. Nereye gidiyoruz göster bizi yol.
Enes'te ne hırsız çıktı be kardeşim.
Burada her zaman içerikler hep bol. Haberdar ol bizden ve abone ol. O zaman bu video başlar.
Başlar, başlar.
Zırhım sanki bir taştan.
Taştan, taştan.
O zaman bu video Başlarsa herkesin aklında başlatmak. Eğlence komedi hep bir anda ama bayağı bir eğlence başlar bak.
Neyse iki tane daha hediye bıraktım. Can'a bir daha gidelim.
Oziman geldi hem de 1000 abonede, asla seni de şaşırtmaz kalitede. Gir kanala bak bir kere beni izle, Oziman orada işte tam da tepede. Artık 1000 kişilik bir aileyiz, tam gaz ileri gideriz ve pes etmeyiz. Onun adı Oziman, onun yok benzeri, bizi orada arama biz her yerdeyiz. O zaman Oziman bizi taşısın uzaya, videomuz başlar ve gelin buraya. Beğeni tuşuna bas, abone ol bize, bu kanala gelen herkes giriyor havaya. Bu kanala gelip de yaşarsın anını, bu kanalda her dakika ayrı anı.
Can demiş ki ben Osman abiye yeni yol yaptım.
Sadece boş zamanların Oziman'ı değil, gel gel. Her zamanın Oziman'ı.
Doğru dedin dostum, boş zamana gelmedim.
Her zamanın Oziman'ı.
Şimdilik bini geçtik, milyon için nöbetteyim.
Her zaman.
Benim adım Oziman, yılmamaktır parolam. Hadi ne bekliyorsun? Abone ol hemen şu an. Oziman. Oziman. Yeah. Mizah.
Uğraşın ona. Ben bir sese gireyim. Bakayım ne yapacaklar. Beyler ne yapıyorsunuz?
Hoş geldin gene. Gelen geri dönmüyor eve. Gel bir de bizi dene hem de bir neşe. Adını yazdırır hem de girişe.
Millet.
Oziman video başlat bir anda. Oyuna geçip de o silahı alırsa. Savaşmak sonun hep ruhunda. Zaferse bize gelir hem de sonunda. Her türlü oyunun efsanesi tabi simülasyonunda ustası kendisi taramalı tüfek alıp oyuna bir girer.
Ses açsanıza ya mikrofonları.
Menajerlikte bundan bir tanesi.
Abi galiba server'a bir şey oldu.
FIFA, CSGO, PUBG, futbol, nereye gidiyoruz göster bize yol.
Ne oldu? Can yazdı bana abi oyuna başlayacağız gelir misin diye de.
İçerikler bu kanalda lütfen bir abone ol. O zaman bu video başlar.
Dedim hani bir video içeriği bir şey yapacak mıyız yoksa öylesine mi oynayacağız? Onun için geldim de.
Sanki bir taştan.
Taştan, taştan.
Şu an lavlar var mesela, evim her an yanabilir.
O zaman bu video başlarsa herkesin aklında başlatmak. Eğlence komedi bayağı bir eğlence başlar bak.
Senin evde mi? Nerede? Hangi evde? Senin evde mi?
Evet.
Ne oluyor lav olunca?
Balçık sesi geliyor galiba.
<clears throat> Ne yapıyorsunuz oğlum? Birbirinize mi saldırıyorsunuz siz? Ben anlamadım ki.
Eymen bana ok sıkıyor. Eymen amacın ne anlamadım. Şey Eymen diyorum pardon Enes. Gel lan buraya.
Can nerede? Can yok mu?
Can herhalde server'ı kapat.
Oziman geldi hem de 1000 abonede, asla seni de şaşırtmaz kalitede.
Yere düştü.
Gir kanala bak bir kere beni izle, Oziman orada işte tam da tepede.
Enes lütfen bir daha yapma.
Artık 1000 kişilik bir aileyiz, tam gaz ileri gideriz ve pes etmeyiz. Onun adı Oziman, onun yok benzeri.
Bak sana şey atıyorum.
Bizi orada arama, biz her yerdeyiz.
Teşekkür et.
O zaman Oziman bizi taşısın uzaya, videomuz başlar ve gelin buraya. Beğeni tuşuna bas, abone ol bize. Bu kanala gelen herkes giriyor havaya. Bu kanala gelip de yaşarsın anını.
Aha zırhı kırıldı vallahi. Aha zırh.
Bu kanalda her dakika ayrı anı. Sadece boş zamanların Oziman'ı değil, gel gel.
Aha.
Her zamanın Oziman'ı.
Aa, atın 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 yanına.
Doğru dedin dostum, boş zamana gelmedim.
Her
Şimdilik bini geçtik, milyon için nöbetteyim.
Atın.
Benim adım Oziman, yılmamaktır parolam.
Beyler siz ne yapıyorsunuz ya?
Hadi ne bekliyorsun?
Abi server'a bir şeyler oldu.
Abone ol hemen şu an.
Server'a bir şeyler olduysa Can nerede?
Oziman.
Bilmiyorum ki.
Yeah. Niza.
Can bir yazsanıza Can'a ya.
Merhaba, hoş geldin gene.
Oyundaysa.
Şu an Can oyunda da.
Sese gelsin.
Dönmüyor eve. Geldik işte hem de bir neşe.
Sese de gelsin.
Adımı yaz ve
Ona göre gireceğim, yoksa girmeyeceğim.
Benim abi.
girişe. O zaman video başlat bir
Ne yapıyorsunuz?
Can oyunda.
Benim
Konu ne? Olay ne?
Ben şimdi bu obsidyenleri nasıl
ya. Ben de diyorum sesim açık diye konuşuyorum takır takır daha deminden beri.
Savaşmak sorun hep ruhunda. Zaferse bize gelir hem de sonunda. Her türlü oyunun efsanesi tabi simülasyonunda ustası kendisi, taramalı tüfek alıp oyuna bir girer.
Server'ı şimdi bakıma alacağım. Enteresan şekilde şeyler spamlanıyor. Lavlardır, kovalardır, ne bileyim elmas bloklar falan filan.
Menajerlikte bundan bir tanesi. FIFA, CSGO, PUBG, Futbol, nereye gidiyoruz göster bize yol. Burada her
Ha,
Daha deminden beri
zaman için bol.
iyi, bir açıdan gelmediğim iyi olmuş o zaman.
O zaman bu video başlar.
evet sana yazdım görmedin daha yeni gördün herhalde geldin işte.
Zırhım sanki bir taştan.
Server'a istersen gir bir bak diyeceğim. Girmene gerek yok kapatacağım bir bakıma alacağım.
O zaman bu video başlarsa herkesin aklında başlatmak.
Yani pluginler patladı diyeceğim. Neden patlasınlar?
Eğlence komedi hep bir anda ama bayağı bir eğlence başlar bak.
Hayır durduk yere ben tavuk evcilleştireceğim. Tavuğu çekmeye çalışıyorum. Arkamı bir dönüyorum elmas bloklar. Rastgele biri vuruyor. Acaba görünmezlik mi içti dedim biri. Konsoldan baktım kimse ne görünmezlik içmiş ne bir şey yapmış.
Şeyi o claim şeyi olabilir mi? Claim'de çünkü elmas bloğu çıkıyordu ya altın kürekle sonra.
Evet, altın bloklar çıkıyor ya büyük ihtimalle plugin patladı.
Şey,
Elmas blok spamlıyor kafasına göre claimlerde. Hayır onları lav yani bazen
Oluyor mu böyle şeyler?
bize
ama çok nadir şeyler.
bize bir kere olmuştu.
Ya şöyle bir durum da var.
Atayım.
Hadi tamam elması anlarım. Lav spamlanıyor.
<laughs>
Ha, bahçede bir sürü obsidyen oldu şu an şeyim.
O zaman geldi hem de 1000 abonede, asla seni de şaşırtmaz kalitede. Gir kanala bak bir kere beni izle.
Gel istersen diyeceğim. Sen de bir şahit ol ama gerek yok o zaman.
O zaman orada işte tam da tepede. Artık 1000 kişilik bir aileyiz, tam gaz ileri gideriz ve pes
Neyse kapatıyorum ben o zaman server'ı.
Şu obsidyenleri kazayım.
etmeyiz. Onun adı o zaman, onun yok benzeri. Bizi orada arama, biz her yerdeyiz.
Sonra kazarsın yani bakım alayım da hala çıkıyor mu bilmiyorum.
O zaman o zaman bizi taşısın uzaya.
Gerçi durdu şu anda. Bekle bakayım konsoldan bir restart atayım.
Videomuz başlar ve gelin buraya.
Biraz bir beklesek mi acaba?
Beğeni tuşuna bas, abone ol bize. Bu kanala
Bir daha aldım.
Düzelen bir şey mi kendiliğinden?
gelen herkes giriyor havaya. Bu kanala gelip de yaşarsın anını.
Bilmiyorum. Gerçekten ilk defa karşılaşıyorum böyle bir şeyle.
Bu kanalda her dakika ayrı anı. Sadece boş zamanların zamanı değil, gel gel.
Biraz bekleyelim.
Her zamanın o zamanı.
Yine olursa kaçırız.
Doğru dedin dostum, boş zamana gelmedim.
Hı hı, aynen.
Şimdilik bini geçtik, milyon için nöbetteyim.
Bir daha olursa kapatacağım çünkü böyle olmaz.
Benim adım Oziman, yılmamaktır parolam.
Ya insanların gelişmesine de ekstra ekstra yardımcısı oluyor.
Hadi ne bekliyorsun?
Gerçekten geliyor elmas bloklar.
Abone ol hemen şu an.
İlk başta acaba sadece görünüş mü dedim.
Abi
Ama ne oldu Enes?
Ya oha!
Yukarıda lav var. Umut abi evinde yukarıdan akıyor. Nereden lan?
Oha! Oha! Evim yanacak.
Hadi be. Oha, evin gidiyor. Su falan yok mu?
Ya abi ben o kadar uğraştım.
Su falan yok mu?
Hoş geldin gene. Gelen Gel bir de bizi dene, hem de bir neşe.
Ya niye bana uğraşıyorsunuz?
Adını yazdırır hem de
Niye sadece bana oluyor bu?
Umut yanma kapalı, sakin ol.
Ha, kapalı mı?
Blok lavları kapalı şu an.
<laughs>
Sadece bu lavları kapat. Bir dakika.
Dur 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 dur. Halledeceğim dur. Enes bak sen yapıyorsun.
Ama bak işte.
Bak yap.
Abi gel bak server'a bak. Gel bak server'a. Büyük ihtimal Enes yapıyor. Çünkü yukarıdan atladı.
Heh, gidiyor lavda.
Nereye konmuş?
Abi Enes'in falan böyle bu kadar yetkisi var mı girmeye?
Ya olmaması lazım aslında.
Yapmaya.
Bakayım bir trust kontrol edeyim. Bak. Örümcek.
Korktun mu?
Abi sen neredesin?
Örümcek.
Yoksun.
Ben sizi arıyorum.
Benim çok lagım var gibi görünüyor ama galiba internetten dolayı.
Abi biz tam Umut'un evinin önündeyiz. Umut'un evinde, hatta bahçesinde şu an zıplıyorum.
Kral. Bir araya gelin diyorum. Gelmiyorsunuz ki. Ben tek tek ayrı ayrı görüyorum sizi.
Gel. Gel. Eymen gel. Tamam. Umut gel bahçesine gel. Kendi evinizi bahçesine. Umut'un bahçesine bir araya gelin bakayım.
Geldim.
Oha, zombi damage yiyor kendi kendine.
Geldi hem de 1000 abonede, asla seni de şaşırtmaz kalitede.
Lan.
Gir kanala bak bir kere beni izle.
Hasar oku falan mı attınız?
O zaman orada işte tam da tepede.
Tamam.
Artık 1000 kişilik bir aileyiz.
Vurmayın, vurmayın, vurmayın.
Şimdi beyler. Ben şimdi Umut'un evinin üst katındayım ama çıkmayın siz.
Her yerdeyiz. O zaman bizi
Aşağıda mısınız hepiniz? Bir araya gelin, yan yana gelin bir.
İçeride abi. Tamam agalar, bir vurmayın birbirine de durun.
Enes.
Dördünüz böyle ya what?
Alo tamam bir dur dur. Tamam dur.
Bir dakika şu Enes'i dur öldüreyim mi?
Ya bir öldürmeyin hadi ya.
Hayır öldürme.
Bir durun ya.
PvP kapanmadı değil mi? Hah öldü sonunda ya.
Ben gidiyorum. Çıkıyorum ben ya. Bu ne ya?
Tamam tamam yukarı gelin. Yukarı yukarı.
Yukarı değil, yukarı değil. Osman abi yukarıda.
Yukarı gelin canavarlar vurmasın.
Tamam. Ben atlamıştım aşağı zaten.
Tamam yukarı gelin.
Tamam çıkın abi yukarı.
Gelin yukarı.
Neredesin abi?
Şimdi beyler. Bir dakika. Siz kaç kişisiniz?
Gel gel. Enes yapma lütfen. Gel.
Şimdi beyler
Tamam 4.
Biz kaç kişiyiz?
bir yan yana bir sıralanır mısınız yan yana? Yan yana.
Neredesin ki abi? Ona göre.
Siz bir yan yana sıralanın.
Hepimizi kapatalım.
Ben şu an dışarıdan sizi görüyorum şu anda.
Tamam.
Yan yana bir sıranalın.
<laughs> Öyle geçelim.
Tamam.
Menajerlikte bundan bir tanesi. FIFA, CSGO, PUBG, futbol, nereye gidiyoruz göster bize yol.
Üçsünüz şu an. Dördüncü de geçsin. Heh.
Burada her zaman için haberdar ol bizden ve abone ol.
Şimdi çok değerli dostlarım.
O zaman bu video başlar.
Ama Ozimanlandınız.
Zırhım sanki bir taştan.
Çünkü <laughs> ben <laughs> yaklaşık bir yarım saattir görünmez modda sizin etrafınızda gezinip size türlü türlü haylazlıklar yapıyordum.
O zaman bu video başlarsa herkesin aklında başlatmak. Eğlence, komedi ön planda ama bayağı bir eğlence başlar var.
Önce hediyeler bıraktım ama sonra dedim ki bu hediyeler onlara fazla oldu. Birazcık da yaralansınlar.
Yani
Abi
İstersen Can benim...
Aa, Yeni almış.
Aa! Yeah!
ne benim yemeğim bitti o.
Nereden öğrendin?
Ya biz de bir şeyler biliyoruz yani, kendi çapımıza takılmıyoruz öyle yani, biz de araştırıyoruz bu oyunda daha iyi yerlere nasıl gelebiliriz diye.
No peace alınsın diyenler artı bir.
Hayda.
Abi şu niye?
Aa, game mode'a da geç. <chuckles> Game mode'a.
Arkadaşlar bu videoda da bana eşlik edip
Zaman geldi hem de abonede, asla
Ay pardon.
benim yüzümden birbirinizi yediğiniz için çok teşekkür ediyorum.
şaşmaz kalitede. Gir kanala bak bir kere beni izle. O zaman orada işte tam da tepede.
Kendinize çok iyi bakın.
Artık küçük bir aileyiz, tam gaz ileri gideriz ve pes etmeyiz.
Arkadaşlar sizler de bu tarz troll videoların daha çok gelmesi için like atmayı, abone olmayı, istiyorsanız da yorum yapmayı unutmayın.
Onun adı Oziman, onun yok benzeri. Bizi orada arama, biz her yerdeyiz. O zaman bizi taşısın uzaya.
Kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere.
Videomuz başlar ve gir buraya.
Bay bay. Beyler söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Beğeni tuşuna bas, abone ol bize.
Abi teşekkür ederim.
Bu kanala
Biz de
Yok abi.
gelen herkes giriyor havaya.
teşekkür ederiz. Yiyin birbirinize.
Bu kanala gelip de yaşarsın anını.
<laughs> Hadi bay bay.
Bu kanalda her dakika ayrı anı. Sadece boş zamanların Oziman'ı değil, gel gel. Her zamanın Oziman'ı.
Doğru dedin dostum, boş zamana gelmedim.
Her zamanın Oziman'ı.
Şimdilik bini geçtik, milyon için nöbetteyim.
Her zaman.
Benim adım Oziman, yılmamaktır parolam. Hadi ne bekliyorsun? Abone ol hemen şu an. Oziman. Oziman. Yeah. Niza.